Değerli konuklar, sevgili dostlar, Nasıl Başardık programımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Serdar Turan, Harvard Business Review Türkiye'nin genel yayın yönetmeniyim. Her cuma saat on altıda C N B C E programında iş dünyasındaki önemli dönüşümleri, bu dönüşüm stratejilerine imza atan liderleri ağırlamaya ve bu dönüşümleri konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz bizimle birlikte olacak. Hepsiburada C E O'su Nilhan Onal Gökçetekin. Nilhan, hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Burada olmak muhteşem.
O keyif bize ait ama senden bir iki dakikanı rica edeceğim sevgili Nilhan. Öncelikle biz nasıl bakıyoruz bu dönüşüme? Onunla ilgili birkaç cümle edeceğim müsaadenle.
Elbette.
Sevgili dostlar, değerli izleyiciler, e-ticaret hepimizin hayatında artık alışverişimizin önemli bir kısmı e-ticaret üzerinden gerçekleşiyor. Ama şöyle bir dönüp baktığımızda e-ticaretin de özellikle son on yılda çok ciddi kabuk değiştirdiğini görüyoruz. Öncelikle şirketlerin internet üzerinde bir site açıp satış yapması mantalitesiyle başlayan e-ticaretin zaman içerisinde e-ticaret sitelerine, platformlara doğru dönüştüğünü gördük. Bu platformlar aslında ürünlerin tek bir satıcı tarafından satıldığı bir noktadaydı. Ondan sonraki adımda günümüze geldiğimizdeki gördüğümüz modelde ise platform iş yapısının, platform iş modelinin hakim olduğu bir dünya karşımızda var. Şöyle bir baktığımızda platform aslında çoklu platformlar, çoklu alıcılarla çoklu satıcıları bir araya getiren, bunlar arasındaki etkileşimi maksimize edecek şekilde sistemi kurgulayan yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Bunun da ötesinde elbette ki arz ve talebi bir araya getirmek çok önemli ama bu platformların iş modellerinin bütünsel bir deneyim yaklaşımına doğru evrildiğini görüyoruz. Önceden alıcıyla satıcıyı bir araya getirerek onlar arasındaki etkileşimi tetikleyen bu yapıların bugün artık uçtan uca bir deneyim tasarımı mantığına doğru geçtiğini görüyoruz. Sadece bir ürünü almak, onu kullandırmak değil, o ürünün oluşturacağı deneyim setini dizayn etmek, tüketicinin hızlı artan beklentilerini, akışkan beklentilerini karşılayabilecek sistematikler kurgulamak ve olabildiğince bu alışveriş deneyimini sürtünmesiz bir hale getirmek üzerine yepyeni iş modelleri üzerinde çalıştıklarını ve bu modelleri hayata geçirdiklerini görüyoruz bu yapıların. Tüketici dedik, tabii tüketici tarafındaki beklentiler de her geçen gün değişiyor, dönüşüyor. Tüketicinin yapısı dönüşüyor ve özellikle de son yıllarda çok konuştuğumuz algoritmalar, yapay zeka yapılarıyla birlikte tüketicinin karar çevrimlerinin de çok değiştiğini, dönüştüğünü görüyoruz. Bu da aslında e-ticaret platformlarını, daha doğrusu platform iş modeline sahip yapıları yeni bir modele doğru, yeni bir faza doğru, o söylediğimiz üçlü gelişim sürecinin belki dördüncü ayağını kurgulamaya doğru itiyor.
Hatta şöyle araştırmalar da karşımıza çıkıyor. İşte iki bin yirmi sekiz yılında, iki bin otuz yılında artık tüketicilerin yüzde yirmisi, hatta bazı araştırmalara göre daha yüksek bir oranı insan değil algoritmalar olacak. Yani algoritmalar satın alacak, yapay zekalar satın alacak ve onlara satmaya çalışacağız. Günün sonunda bu da dinamiklerin çok değiştiği, dönüştüğü bir noktayı karşımıza çıkarıyor. Ve tabii ki de, e, şirketlerin bu iş modelleriyle birlikte ürettikleri değer, ortaya koydukları değer önermesinin de çok ciddi sonuçlar, e, doğurduğunu da görüyoruz. Bugün dünyanın en değerli beş şirketine baktığımızda bunların dördünün temelinde, e, platform iş modelini uyguladıklarını, platformlar üzerinden ana değerlerini tüketiciyle buluşturduklarını görüyoruz. Yani ticaretin, alışverişin ve, e, bütünsel değer üretmenin platformlara ve ekosistemlere doğru kaydığı dünyada bu iş modellerinin de gitgide çeşitlendiğini, geliştiğini görüyoruz. Evet, şimdi bu gelişimi birebir yaşayan, bu söylediğimiz değer önerme dinamiklerini hayata geçirme konusunda çok ciddi yatırımlar yapan ve önemli dönüşümler gerçekleştiren Hepsiburada'nın sevgili C E O'su Nilhan'a tekrar dönüyorum. Nilhan, tekrardan hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum Serdar.
Nilhan, şimdi şöyle birkaç cümleyle anlatır mısın? Nereden nereye geldi Hepsiburada? Nasıl bir dönüşümden bahsediyoruz sizin tarafta?
Aslında Hepsiburada'nın çıkışı bir dönüşüm hikayesi. Neredeyse yirmi beş yıl önce kurulmuş. E, o dönemlerde biliyorsun Walkman dinliyorduk. E, yılan Snake oyunu oynuyorduk. Ondan sonra disk çalıyorduk <laughs> ve e, iPhone daha çıkmasına yedi yıl vardı.
Güzel günlerden.
Hepsiburada o dönemde bir kadın tarafından ticareti dönüştürmek için kuruldu Türkiye'de. Dijitalleştirmek için kuruldu. Ülkeye dönüşümle değer yaratmak için kuruldu. Kadının yerini bambaşka bir e, aşamaya getirmek için kuruldu. O yüzden çok vizyoner bir şirket Hepsiburada'mız. E, ve bütün bu çıkış hikayesi önce ticaretle başladı. Ama yıllar içinde, biraz sonra detaylarını konuşacağız. Biz sadece ticareti dijitalleştirmedik. Lojistiği değiştirdik Türkiye'de. İnsanların nasıl bir deneyim istediğini anladık ve bunu yapay zeka yardımıyla bugün Hepsijet deneyim lideri şirketimiz ve açık ara farkla lider bir şirket. Hepsijet orada sektörü değiştirdi. Reklam pazarlama dersen, reklam pazarlamada biz iki yüz altmış beş milyon bugün farklı ürün satıyoruz. iki yüz altmış beş milyon farklı ürünü e, insan aklıyla yönetmemiz mümkün değil. Yönetsek Türkiye'nin işsizlik sorununu çözeriz. Ama böyle olmayacağı için bunlar yapay zeka ile reklam pazarlama e, nasıl çok küçücük bir şirkete bile sadece elli lirası yüz lirası olan bir şirkete bile biz pazarlama imkanı tanıyoruz Hepsijet'le.
Reklam pazarlama değişti. Şimdi göz bebeğimiz finansal teknolojiler. E, hepsi pay'imizle de ödemeyi değiştiriyoruz. Türkiye'de ödeme tamamen değişecek. Onun için hazırlanıyoruz. Dolayısıyla göbek adımız dönüşüm diyelim, çıkışımız dönüşüm diyelim ve her dokunduğumuz yere biz dönüştürebileceksek dokunuyoruz Serdar.
Aslında kendisi ürün satan bir klasik e-ticaret sitesiyle başlayıp bugün tamamen bir platforma dönüşen, onunla da kalmayıp onun arka planında lojistiği, ödemesi, ürün planlaması dahil değer zincirindeki her tarafta da farklı farklı inisiyatiflerle, girişimlerle bir ekosistem oluşturan büyük bir yapıya doğru dönüşmüş gibi hissediyorum ama sen birazcık evet tiyolarını verdin aslında, ipin ucunu gösterdin.
Evet.
Neler değişti, neler yaptınız? Ee, yani birkaç böyle kullanım alanıyla, örnek uygulamayla bize bu değişimde nelerin nasıl değiştiğini anlatır mısın?
Tabii birkaç tane örnek vereceğim. Ee, aslında her gün bir dönüşüm değişim hikayesi şirkete. Biz hiçbir güne aynı başlamıyoruz. Ee, değişimi seven gelsin <laughs> diyoruz şirkete de. Dönüşümü seven, çünkü insan aslında Serdar, biraz sonra hani belki daha detaya gireceğiz ama insan ve şirket organizması değişimi seven bir organizma değil. Aslında rezistansı olan bir organizma. Ancak çok iyiye gideceğini düşer, düşünürse insan niye ev değiştirirsin? Daha kötü bir eve gitmiyorsun. Daha iyi bir eve gitmek için ev değiştirmeyi kabul edebilirsin gibi gibi. Şimdi şirkette birçok hikaye var ama şeyden belki birkaç tane daha yakın dönemden başlarsak hemen bir hepsi Ads'i anlatmak istiyorum. Reklam pazarlamayı. Çünkü burada biz kadın girişimcilerin Türkiye'de küçük KOBİ'nin hayatını değiştirdik. yüz bir bin tane küçük satıcının. E, benim bütün kullandığım ürünler platformumuzdan isteyenler girip bakıp alabilirler. Ne yapıyoruz? Sen e, kırışık giderici annenden, anneannenden kalmış bir formülün olduğunu düşünüyorsun. Dünya devleriyle yarışacaksın. Milyon dolarların yok, belki birkaç bin liran var. Bir kadın girişimcisin. Biz sana bunun pazarlamasını nasıl yapabileceğini yapay zeka ile öğretip en iyi kreatifleri sunup yüz iki yüz beş yüz liraya bu ürünün satılıp satılamayacağını test etmeni sağlıyoruz. Sponsorlu ürün, sponsorlu marka diye ürünlerimiz var. Giriyorsun, bir klikle sana tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki sen şu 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 reklam maddelerine girersen, şöyle bir kreatif gösterirsen ürününü satıp satmayacağını anlarsın diyoruz birkaç saat içinde.
Yani ürünü fiziksel olarak üretmeden, piyasaya çıkarmadan fikri simülasyonla test ediyorsunuz.
Kesinlikle bu da mümkün veya fikri çok küçük bir test e, üretimiyle, genelde biz biliyorsun elli altı bin kadın girişimci yetiştirdik, yüz yirmi bine getireceğiz. Ve bunların paraya aksesi yok Serdar Türkiye'de. Herhangi bir bankadan para alamıyorlar. Biz arkalarında duruyoruz.
Pazarlamalarını bedava yapıyoruz. Komisyon bir sürü almıyoruz. Sonra çok indirim alıyoruz gibi gibi. Ama onlara çok hızlı öğrenme kabiliyeti getiriyoruz. Hepsi Ads, KOBİ'nin dostu. Apple gibi reklam yapma şansına sahip oluyorsun.
Birinci gördüğüm önemli değişim aslında siz platform olarak her türlü küçük girişime, küçük orta ölçekli işletmeye yepyeni bir açılım alanı sağlıyorsunuz.
Lider olma şansı sağlıyoruz. Bugün Purest, Şivek gibi markalarımız, bunlar yerli markalar, platformumuzdan doğmuş büyümüş markalar. Makarnam, bizde satılan ekolojik deterjanlarımız, e, benim kıyafetlerim, İpek şalımız, Apollon'umuz, hepsi Moon Milk muhteşem bir pijama yeni çıkarttık. Bir test order'ıyla çıktı. Ben böyle bir pijama görmedim. Gene bir kadın girişimimizden. Dünyanın belki en yumuşak, en güzel pijamaları. Bunu çok küçük, büyük risklere girmeden yapabilme imkanını biz Hepsi Ads'le, pazarlamayla sağlıyoruz. Pazarlama artık erişilebilir hale geliyor. Marka yaratmak mümkün oluyor. Lojistik de böyle. Hepsijet bir devrim. Hepsijet senin ürününü nerede, ne zaman almak istediğine bakıyor. Biz Hepsijet'le kapına gelip bugün birkaç saat içinde eski telefonunu alıp yeniliyoruz. Bir data aktarımı sorunun varsa, kafana takılan bir şey varsa çözüyoruz. Bunun dışında senin ürünü nereye bırakmamızı, bir yere bırakılmasını tercih ediyorsan bununla ilgili önerilerini e, aklımızda tutuyoruz. Bizi kullanmak isteyen, bizi dışarıdaki işlerinde de herkes kullanmak istiyor. Orada da bu bilgimizi e, bütün üreticilerin önüne sunuyoruz. Ne oluyor? Hepsijet'le iade masrafı azalıyor. Hepsijet'le tüketicideki dönüşümü, satış oranını arttırabiliyor. Şikayet kalmıyor. Her şikayet en az bir buçuk dolar Türkiye'de. Yani telefonu açtın, baktın, o kişinin ücret, bunlar ucuz değil. Ve bir buçuk dolar masraf yapmak istemeyen insanlar birbirinden duyup Hepsijet'i, bu deneyimi iyileştirmek gerçekten çok kritik. Vadelendirme de öyle Serdar. Şimdi hepimiz e, belli makroekonomiyi çok iyi biliyoruz Türkiye'de. Türk insanı finansal okuryazarlık konusunda zaten muhteşem. E, neden? Bize hayat şartları doğduğumuzdan itibaren enflasyonla nasıl yaşanır? Ondan sonra bütçe nasıl yönetilir? Bunların hepsini çocuğa sorun. Türkiye'de on yaşındaki çocuğun bayağı iyi bir fikri var. Bir aile bütçe öğrenmesi gerekiyor. Şimdi Hepsipay ne yapıyor? Bütün bu bilgileri yapay zeka tabanıyla müşteriye deneyim olarak götürüyor. Biz Karaca'nın checkout'unda da Hepsipay var.
Defacto'nun checkout'unda da Hepsipay var. Neden var? Çünkü müşteri kart bilgisi falan girmek istemiyor Serdar. Sürtünmesiz dedin. E-ticaret sürtünmeli olamaz. Sürtünmeli olacaksa mağazaya gidersin. Sürtünmesiz olacak. Bunu getirebilen Hepsipay. Bir klikle hiçbir bilgini girmeden sen bize premium üyesisin. Gidip e, üyesi ol veya olma, saklı kartların olduğu için senin bütün tercihlerini bildiğimiz için oranın checkout'u iyileşiyor. Yapay zekayla nasıl bir vadelendirme çözümü ister Serdar? Ert üç ay sonra, biz üç ay sonra bizde ödeyebilirsin. üç ay sonra on iki ay taksi, üç ay sonra yirmi dört. Ben erteleme seviyorum. Sen belki peşin ödemeyi seviyorsun. Ona göre dizaynlarımız. Dolayısıyla her hikaye e, bizim müşteri ihtiyacını anlamakla başlıyor Serdar. Bunu nasıl dönüştürürüz? Bin tane mühendisimiz oturuyor, çalışıyor. E, birçok şeyde önce istediğimiz gibi olmuyor. Olana kadar aylarca bununla uğraşıyoruz ve bunu tüketiciyle buluşturuyoruz.
Aslında dönem dönem konuştuğumuz o hiper segmentasyon, yani her müşteri sanki bir segmentmiş gibi ona özel davranmak ve ona yönelik teklifi oluşturmak için de sizin anladığım kadarıyla yani ürün seçmekten tut ödemeye kadar, hatta sonrasında kullanım.
Teslimat, pazarlama tercihleri. Sen videoyu mu daha çok seviyorsun yoksa videoları geçiyor musun? Her şeyi dikkate alarak bir e, ekosistem yönetiyoruz.
Şimdi böyle konuşunca tabii bayağı çetrefilli, bayağı zahmetli bir iş gibi.
Öyle.
Hani normalde baktığınızda ya ne olacak işte oradan bir ürün satın alıyorum, kapıma getiriyorlar, bitiyor gibi görünüyor. Çok basit dışarıdan bakan bir göz için.
Müşterimizin öyle görmesi lazım zaten.
Zaten öyle görsün değil mi? O da ne kadar basit o kadar müşterinin gözünde iyi.
Kesinlikle. Biz teslimatı sürekli daha ucuz yapmaya çalışıyoruz. Artan e, biliyorsun e, motorinin fiyatına sürekli zam geliyor. İşçi bulmak Türkiye'de artık çok zor. Bütün amacımız bir KOBİ, onların çünkü e, şeyinde çok önemli bir masraf bu teslimat masrafı. Bizim için de onlar için de. Bizim kurduğumuz rota optimizasyon programı, Hepsijet'in oluşturduğu ödüllü bir program. Biz çevreye, insana çok kıymet veren bir şirketiz. En büyük değerlerimizden biri iyilik Serdar. Para değil, iyilik. Ülkene değer üretmek, kadına değer üretmek, çevreye saygılı olmak. Biz sürdürülebilirlik konusunda Avrupa'da öncü bir şirketiz. Karbon salınımı en düşük şirketiz e-ticarette hemen hemen. Dolayısıyla sürdürülebilirlik raporları yayınlıyoruz. Kadın girişimci ile başlayıp bir kadın tarafından yönetilen Nasdaq'ta en büyük teknoloji şirketiyiz. Bu tabii Türkiye için çok önemli. Biz bayrağı taşıdığımızı farkındayız. Hemen hemen her yıl Times Square bizi gösteriyor. New York'ta bayrağımız çıkıyor. Ee, o bizim sırtımızda çok çok önemli bir sorumluluk. Bizim çalışanımız önce Türkiye için, müşterim için ben ne yapabilirim diye soruyor. Ve bu dönüşüm o yüzden bunu top down yapamazsın Serdar. Ee, bazı şeyler top down. Bu gerçekten insan aşağıdan yukarı çıkması gereken bir şey.
Adım adım.
Adım adım olması gereken bir şey. Ben on altı yıl globalde de çalıştım. Böyle bir takım, e, böyle bir e, sevgi, aşk görmedim. Bizim için Hepsiburada, evet dönüşüm ama aynı zamanda bir dava.
Harika. Birkaç cümleyle de öğrenimleri senden dinlemek isterim sevgili Nilhan. Çünkü bu süreç içerisinde bir sürü yoğun dönüşümü aslında görece kısa bir süre içerisinde yaşadı. Hem sektör hem sizin tarafınızdan baktığınızda şirket, organizasyon. Böyle not aldığım bunlar çok kritikti, şunlar önemli öğrenimlerdi dediğin birkaç madde ne olabilir?
Ee, birkaç tane şeyi paylaşmak istiyorum. Bir kere dönüşüm kan ter gözyaşı. Yani öyle aman ne kolay, hadi ben bugün gideyim, dönüşeyim falan yok Serdar. <laughs> Yani izleyenler de zaten bu dönüşümü yaşıyorlar. Ee, dönüşüm her zaman doğası gereği bir maddeyi, katıyı sıvıya kolay dönüştür, dönüştüremezsin. Hani bir proses olacak.
Bir enerji vermen lazım.
Aynen öyle, enerji vermen gerekiyor. Dolayısıyla dönüşüm kendi kendine olmaz. Bir, ikincisi eforsuz olmaz. E, zahmetsiz rahmet olmaz derdi. Büyüklerimiz çok doğru söylüyorlar. İkincisi, e, insanların veya şirketlerin bu dönüşüme bu bakış açısıyla bildiğin zaman başarıları e, göstermek küçük de olsa çok çok kritik oluyor Serdar. Hepsijet bugün lider olmadı deneyimde. Birkaç sene önce oldu ama buraya gelene kadar inanılmaz çetrefilli yollardan geçti. Yani o rota optimizasyonu bir günde dünya lideri, region'ın lideri olmuyor. Bunu ufak ufak gelişmeleri kutlamak çok önemli. Ee, ve ben bu konuda e, benden ziyade kendi liderlik ekibimin çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Onlar çok yakınlar sahaya, e, müşterimize, KOBİ'lerimize e, ve bu konuda çok kıymetli bir iş yaptıklarını düşünüyorum. Başarıları kutlamak. Üçüncüsü ekosistem. Serdar, sadece ben iyi olacağım, benim şirketim iyi olacak diyen adamın ben uzun vadede, kısa vadede olur. Kısa vadede kendini çok karlı, çok akıllı hissedebilir. E, bu uzun vadede bir başarı getirmez. Bir sürü biliyorsun böyle şirket hikayesi gördük. Her şey biz Hepsiburada'nın iyi olması için önce Türkiye iyi olacak. Türkiye'nin iyi olması için Hepsiburada davranışlarında neye dikkat etmeli? Herkes bu ölçekte düşünmeli. Sahip olduğun işinin bulunduğu ülkelerde sen ne yapıyorsun?
Senin nasıl bir katkın var? Sen doğaya faydalı mısın? İnsana faydalı mısın? Ülkene faydalı mısın? Bu toprak, yoksa yirmi yıl sonra dünya bitecek. Yani bunları gerçekten büyük resmi görüp düşünmek lazım. Ee, yoksa sadece küçük resme bakarsan çok küçük adımlar atarsın. Büyük resimde adımlar atmamız gerekiyor. Ee, dünyadaki değişimleri gerçekten ön koltuğa geçmek gerekiyor. Türkiye'nin en iyi yönü çeviklik, zeka, hırs e, ve zorlukla mücadele edebilen bir toplumuz Serdar. Dünyanın en iyi yöneticileri enflasyonlu, zorluklu, belirsizlik ortamda Türk yöneticiler. Neden? Doğduğun <laughs> zaman bunu öğreniyorsun. Dolayısıyla bu değişimleri iyi izleyebilen, mesela şimdi yapay zekayla biz yapay zekayı bütün kullanım alanlarını yapmaya ve herkese açmaya çalışıyoruz. Bildiğimiz hiçbir şey bizde saklı kalmaz. Biz bütün KOBİ'lerle paylaşırız. Bütün sektörle paylaşırız. Neden? Sektörümüz iyi olursa, yüz bir bin satıcımızın iyi olmadığı gün Serdar, bizim iyi olma şansımız yok. O yüzden ekosistem, ekosistem, ekosistem ve fayda diyorum. Bütün zaten duyarlı e, iş insanlarımızdan, yöneticilerimizden, şirketleri dışında özellikle finansal kuruluşlar gibi böyle zorlu dönemlerden geçerken ülkemizin ve ekosistemin başarılı, verimli olmasını sağlayacak çözümlerinin paylaşmaya davet edilmesini gerektiğini düşünüyorum. Biz paylaştık. Bunun sayesinde ne oldu? bin, üç bin, beş bin olan satıcı sayımız bugün yüz bir bin oldu. Hepsiburada'ya güveniyor. Hepsiburada ile el ele, evet zor günlerimiz de oluyor ama bunun iyiliğini biliyor. Kadın girişimcimiz birkaç binden elli altı bine böyle çıktı. Biz çağırmıyoruz Serdar, çağırıyoruz, çağrı yapıyoruz ama gelenlerin yüzde doksanı diğer bir kadın girişimciden duyarak geliyor. Sonuçta ne oluyor? Muhteşem ürünleri olan bu kadın girişimciler, benim takılarım, ayakkabım, her şeyim bizdeki KOBİ'lerden e, ve inanılmaz başarılılar. Büyük hikayeleri var. E, herkesin bu üç şeye, bu işin zor olduğunu, enerji gerektirdiğine, küçük başarıları kutlaması gerektiğine ve ekosistemin iyiliğini düşünerek bunu ileri götüreceğine inanıyorum. Biz böyle yaptık. Bundan sonra da inşallah e, yolumuz açık olacağına e, tüm kalbimle inanıyorum.
Sevgili Nilhan, peki birkaç cümleyle de önümüzdeki dönemde nereye doğru evrilecek sizin iş modeliniz? Yapay zekayı, tüketici davranışlarındaki değişimi konuşuyoruz. Bir sonraki adım ne olabilir? Kısaca nasıl anlatırsın?
Birkaç tane örnek vereceğim. Örneğin ödeme. Artık insanlar cüzdan taşımayacak Serdar. Yani cüzdan taşımayacak ve bugün bütün bankalarda kampanyalar var. Sende üç kart var, bende beş kart var. Ödeme noktasında nerede olduğun belli olacak. Buna göre Hepsipay sana tavsiye edecek. Bugün Starbucks ödemeni Yapı Kredi kartınla yap diyecek. Çünkü Yapı Kredi'de bugün yüzde on bonus gibi gibi. Artık biz tüketicinin bulunduğu yerde faydayı tespit ediyoruz. Ee, ve buna göre hizalanıyoruz. Ee, gene e-ticaret örneklerinden başlarsak e-ticarette artık bugün ne istediği değil, çocuğunun e, önce işte iki aya uygun bir şey alıyor, sonra altı aylık kıyafet alıyor. Artık biz zaman diliminde bu annenin başka nelere ihtiyacı olabileceğini tahminleyip ve shopping asistanları üzerinde çalışıyoruz. Yerli, e, gayet güzel, bizi çok heyecanlandırıyor. İlk e, versiyonunu bu çeyrekte çıkıyoruz. Seneye de bunu e, geliştirmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla çok daha verimli olmamız gereken bir döneme gidiyoruz. Ben bütün Türkiye'yi buna çağırıyorum. Ekonomimiz bir altı dokuz ay zor bir dönemden geçeceğiz. Burada verimli olan, geleceğe yatırım yapmayı kesmeyen e, şirketler çok daha başarılı çıkacak ve biz de burada hem lojistikte hem fintech'te hem e-ticaret, reklam pazarlamada dönüşüme, devrime, biz devrim diyoruz içeride, devrime devam edeceğiz.
Sevgili Nilhan, çok teşekkürler bugün bizlerle birlikte olup değerli görüşlerini paylaştığın için.
Bu kadar değerli bir program. Ben kendim de çok severek izliyorum. Çok şey öğreniyorum. Size çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, değerli izleyiciler, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir dönüşüm hikayesinde başka bir değerli konuğumuzla bir arada olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim. Ve unutmayın, değişim zorunluluktur ama dönüşüm bir tercihtir.